Diyorum ya dik durmak, dik durmak diye. Senin dediklerinle paralel bir şey söyleyeyim. Orgeneral bu terörle mücadele konusunda emekli Orgeneral Edip Başer diyor ki Avrupalılar çifte standartlı oyun oynuyorlar ve Türkiye'ye karşı büyük ön yargıları var. Devam ediyor. Interpol tarafından aranan teröristlerin yerleri hakkında ipuçları veriyoruz. Ancak bir şey olmuyor. Yine terör örgütüyle ilgili finans kaynakları konusunda bilgi veriyoruz. Çoğu kez bize bir şey yapamayız diyorlar.
Evet.
Yanıtını veriyor. Demokrasinin ülkeden ülkeye farklılık gösterdiğini ifade eden Başer, bir ülkenin özel şartlarını anlamak gerektiğini belirterek Avrupalı dostlarımız Türkiye'yi anlamak istemiyorlar, neredeyse anlamamak için çaba sarf ediyorlar, sadece talep ediyorlar demiş. Bu çok uzun bir metin.
Hı hı.
Şimdi bunu böyle söylüyor, söylüyor, söylüyor. En sonunda da diyor ki, Türkiye'nin AB'ye girmesine ve AB'ye karşı olmadığını, ancak AB'nin tutumuna karşı olduğunu kaydederek bu böyle yürümez şeklinde konuşuyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Hani bunu ne, biraz evvel bu ne yaman çelişkidir dedin ya. Biz de dik durmuyoruz işte. Eğer Paşa'nın yukarıda saydıkları benim değil, kendi saydıkları doğruysa ve Avrupa Birliği sürekli aynı hal ve tutum içerisindeyse, ondan sonra sen de diyeceksin ki ben böyle bir Avrupa Birliği'ne karşıyım. Şurada lafı çarpıtmayacaksın. AB'ye girmesine karşı değilim, ancak AB'nin tutumuna karşıyım. Yok böyle bir şey. Balon geziniyormuş. Balonun içindeki insanlar bir bakmışlar ki balon bir yerden hava kaçırıyor. Ya demişler, elimizdeki telsizden aşağıda bir grup insan görmüşler. Onlara bir soralım bakalım. Durumumuz nedir? Aşağıdakilere sormuşlar. Demişler ki biz şu anda balonun içindeyiz. Balon hızla irtifa kaybediyor. Fakat bir delik olup olmadığını göremiyoruz. Siz bakıp bizim durumumuz ne olduğunu söyler misiniz? Aşağıdakilerden cevap gelmiş. Siz yukarıdan aşağıya hızla düşmekte olan bir balonun içindesiniz.
Balonun içindesiniz.
Balonun içindeki aşağıya tekrar sormuş. Siz profesör müsünüz? Aşağıdan cevap gelmiş. Nereden bildiniz? Çünkü durumu doğru tespit ediyorsunuz ama söylediğiniz hiçbir işe yaramıyor. Şimdi Sayın Paşa'nın söyledikleri doğru. Ama kanaati, ortaya koyduğu kanaat hiçbir işe yaramıyor. Ben Avrupa Birliği'ne karşıyım mı, değilim mi? Daha kendi içerisinde netleşememiş.